Tokat'a gidelim. Zira Erbaa ilçesine bağlı Tepekışla köyünde bir evde yangın çıkmıştı. Yangın çevredeki binalara sıçradı ve yangında üç evde küle dönmüştü efendim. M H P'li Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl ise yangın mağdurlarını yalnız bırakmadı. Ailelere yeni ev konusunda destek sözü verdi. Tek katlı binada yangın çıktı. Alevler çevredeki binalara da sıçradı. Yangın güçlükle söndürüldü. Üç ev kullanılamaz hale geldi. Olay Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlı Tepekışla köyünde meydana geldi. Tokat'ın M H P'li Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl yangın mağdurlarını yalnız bırakmadı. M H P'li başkan mağdur aileleri ziyaret etti. Geçmiş olsun dileklerini iletti. M H P'li Çalışkan Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl ailelere destek sözü verdi. Yeni ev yapılması için vatandaşımızın yanındayız dedi.
Süreci takip ediyoruz. E, AFAD ekipleri de bizler de kaymakamlığımızda belediye olarak da e, inşallah gereken desteği de sağlayacağız. E, vatandaşımızın e, yeni ev yapılmasıyla alakalı sürecinde inşallah yanında olacağız.
M H P'li başkan ayrıca olası yangınlara karşı önlem amaçlı metruk binalarla ilgili bir çalışma yapacaklarını da söyledi.
Köylerimizde eski yerleşim yerlerinde özellikle de e, evler çok iç içe. E, benim nacizane tavsiyem bu köyde de e, buna benzer konuşmaları muhtarımızla da yaptık. İnşallah çalışma da yapılacak. Köylerde kullanılmayan, atıl vaziyette olan bu evlerimizi yıkarak bence e, bu konuda önlem alınabilir. Bu açıdan bu köyümüzde de inşallah diğer noktalarda da buna benzer çalışmalarla İnşallah gelecekte böyle bir evde yangın çıktığında başka bir yere sıçramaması için de inşallah bir çalışma yapılacak.